Olsun. Bir bahçeye geldim, harika. Çok şahane. Küçücük bir hobi bahçesi gibi ama ifade edilemez. Her şey var içerisinde. Ben burada sizinle paylaşmak istediğim hem muhabbet olsun, göresim geldi. Hem de aslında ziraat mühendisiyim ama bu kadar uzun bir domates bitkisi, fidesi, fidanı bitkisi görmedim ben. Bakın şu an yanına geleceğim. Sıfır noktası. Bakın. Ta böyle. Ha, meyveler de var. Bakın. Oh. Harika bak bu da fasulye. Ya. Şöyle diyeyim. Evet, artık kimin nasibiyse ne kadar güzel şöyle. Evet, şöyle arasına gireyim. Şöyle. <coughs> Saçım başım dağıldı. Neyse, hadi bakalım görüşürüz.